Bu işe cidden gönül veren bir belediye başkanımız var. Size düşen nedir? Bu iletileri bize göndermeniz. Memnuniyeti de söylersiniz, isteklerinizi de bize belirtin. Biz bu yüzden varız. Bu belediye, bu mekanlar sizin için. Bunu böyle bilin. Her şey eğitim. Hayatın kendisi de eğitim.
Bizim yapamayacağımız hiçbir şey yok arkadaşlar. İstemek önemli. Sağlıkla ilgili kulak, göz, kanser, meme kanseri biliyorsunuz bunlar çok ciddi sorunlar ve ülkemizin de ciddi sorunları. Bunları biz hepsini ücretsiz taramalar günlük ve aylık olaraktan yaptıracağız.
Kış ayındayız. Mantıları yiyip yiyip oturduk tabii ki. Kiloları da aldık, şiştik. Onun için pazartesi günü saat 8.30'dan itibaren yan taraftaki parkımızda hep beraber yürüyüşe. Birçoğumuz gerçekten de sinemaya gidemiyoruz. Gerek maddi yönden gerek zaman yönünden gidemiyoruz. Onun için Allah razı olsun yine Ahmet Başkanımız bu konuda bize full destek. Buraya perdede sinema izleyeceğiz. Daha sonra da sinema sonunda da aile danışmamız gördüğümüz filmle veya işlediğimiz konuyla hanımlar fikir beyan edecek. Burada semt konağımızda aile danışmanlarımız sizlere ücretsiz olarak hizmet verecek. Aynı zamanda grup terapimiz de olacak. Yani aile danışmalarımız tarafından grup terapisi de yapılacak. Çocuklarını getirmiş olan anneler. İstemiyoruz anneler çocuklarını bıraksınlar da gitsinler. Burada çocuklarımıza ne eğitim veriliyorsa aynı başlık altında başka bir ortamda annelerimize uzmanlarımız tarafından eğitim verilecek. Tespit ettiğimiz o yaşlımızı bir semt sakinimizle beraber ziyaretini yapalım. Elini öpelim, duasını alalım. Onun için herkes çevresindeki böyle yaşlı olan teyzelerin tespitini yapacak, listesini alıp bizim yanımıza gelecek. Biz dönüşümlü olarak imkanlarımız doğrultusunda ufak tefek hediyelerimizle o yetimlerimizi, semt yaşlılarımızı birlikte ziyaret edeceğiz inşallah. Komşusunda bir sıkıntı var. Cenaze gibi, hastalık gibi, bir rahatsızlık gibi. Bunlarla bizimle mahallemizin arasında bir köprü oluşturulabilecek semt annesi olmak isteyen kadınlarımızı sizden çok rica ediyorum. İsim ve telefon numaralarınızı bana bildirin. O bilgilerinizi aldığım zaman inşallah semtimizi daha güzel bir yerlere götüreceğiz hep beraber.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin.
Arabaya binecek, hangi arabayı bineceğini bilemiyor. Bu okumuşluk çok önemli bir şey yani. Yani bir saat verseniz de okuma yazmayı öğretilse o daha hoş olmaz mı?
Akşam oluyor, biz yoruluyoruz. Yemeği yapıyoruz, yemeğin bulaşık suyuyla bizim var ya günlüğümüz geçip gidiyor. Elimizde hiçbir imkan olmuyor.
Ama acık arada bir imkan aç işte yavaş yavaş ya. Sizin ailenizin içerisindeki eksik olduğunuz neyse bunu bir tespit edin. Bana arkadaşlar zaten sunacaktır onu. Sonra biz onun üzerine eğilelim. Bize yön verecek sizsiniz. Siz isteyin, belediye gücü yettiğince yapsın. Bu semt konakları mahallemizin sakinleri ne istiyorsa, bizden neyi talep ediyorsa, tabii öncelik eğitim. Yani bu kadın, anne, çocuk, bu ve bunun gibi ne tür bir talebiniz varsa muhtar ve bizim işbirliği adı altında sizin isteklerinizi yerine getirmek için şu an buradayız. Eğitim için belediye olarak biz her şey yapmaya hazırız. Tabii gücümüz nispetinde.
Yürüyüşe gelmek iyi. Yürüyüşe isterim de işte cami var.
Hadi.